Kötüydü.
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaramama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeğim. Beni hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim. Şerefine
Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben canımı teslim <laughs> ediyorum. Yemin ediyorum canımı teslim etmiş.
vur kadehi. Meze yapıp harca beni.
Allah seni kahretsin. <laughs> Bakalım gönderdiğini okudunuz mu? Serdar Ortaç gelse göbeğimden zeytin yese bu kadar kötü olmaz.
Yiyeyim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa.
Bu kadar mı tutmaz ya Rabbim?
Doldur gönlüme hadi içelim. Acıların yerine.
Ay ben bittim ya Rabbim. <laughs> Şey de yapmamış burada, fark etsiniz, söyledi yani sonuna kadar söyledi, bizi rahat da bırak. <laughs> Allah'ın cezası yani, bizi rahat da bırakmadı ki, bırakmadı. <laughs> Sanat sancılı bir süreçtir, doğru. Ama yani burada sanat sancısından çok sanat gazı var. <laughs> Gerçekten. Ya burada çıkmayı bekleyen bir gaz var ya. <laughs> Ay. Of. Sancıyı hissettiniz mi? Burama batıyor ya bu performans. Nedir bu? İkinci bölüm bu. Ha ver bakayım Enes şimdi.
Toplansın.
Vampir köylüde miydi o Enes? Dur bakayım. Ha burası mı o zaman? Ben ne zaman şarkı söylüyorum? Ha? Tamam şimdi gelecek Enes'im, dur. Şurada bir yerde söylüyordum değil mi lan? Enes bulamıyorum. Bana dakikayı söyle. Ha tamam. <laughs> Hazır mı herkes buna? Şimdi sizden tek bir ricam var, buraya bakmanız. Başka herhangi bir yere bakmanıza gerek yok. Seni böyle sever Aşkımız hiç bitmesin. Ah geceler, sensiz geceler, Birinden sesimi geri alıyormuşum bu arada. Çöker geceler, Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah geceler, sensiz geceler. Lan o Mehmet kalkıp gitmiş mi ben muhteşem performansımı sergilerken? Ayrılıklar vurur beni İşte geliyor. Sabahları, Geliyor. Dar geceler. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah. Niye bu kadar coşar? Sevdiğim şahsın kalbine gidiyorumdur. Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ah. Teşekkürler efendim. Teşekkürler, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bitti bitti otur bitti.
<laughs>
İnternet, internet gitti yine. Hazal elleri kaldır Hazal.
Var.
Terledim be.
Of Enes, Allah seni kahretmesin.
Terledim.
<laughs> Ay çok güzel yayın olmuş ha bu arada. Bunu kendim yaptım diye, yani biz yaptık diye söylemiyorum ama çok güzel yayın olmuş. <laughs> Gerçekten.